بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشة وساء سبيلا Sakın zinaya yaklaşmayın. Çünkü o çirkinliği meydanda olan bir hayasızlıktır. Çok kötü bir yoldur. Diğerlerinde doğrudan doğruya fiilden nehy ediyor. Ve la Yine ve nefselle teharram Allahu illa bil hak diyor. Fakat seddi zerai açısından burada sizi zinaya sevk edecek şeyler onlardan da uzak durun. Yani o türlü şeylere sizi çekecek, götürecek gözünüzü kontrol altına alamamışsanız şayet efendim o türlü şeylerde, tesirde kalmanız ihtimali olan şeyler efendim onun için seddi zerai açısından burada ve la takra zina diyor. Zinaya yaklaşmayın. Ve la değil. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi gözün zinası, elin zinası, ayağın zinası ve sonra da fiil olur. Hafizan Allah. Ve günümüzde olan şeyler de onlar yani imkanları olanlar. Eş üstüne eş, eş üstüne eş, eş üstüne eş. Müslüman göründükleri halde bu hemce bir hayat yaşıyorlar ki gavurları utandırırlar. İnnehu kâne fâhişeten diyor yani zina. Bir bohemlik, bir hayvanlıktır, fuhşiyattır. Ne kötü bir sevil, yol, yöntem. Bismillahirrahmanirrahim. Zalike mimma evhâ ileyke rabbuke minel hikmeh. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة ناسا إنكم لتقولون قولا عظيما ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وان من شيء الا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم انه كان حليما غفورا واذا قرات القران جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالاخره حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم اكنه ان يفقهوه وفي اذانهم وقرا واذا ذكرت ربك في القران وحده ولوا على ادبارهم نفورا نحن اعلم بما يستمعون به اذ يستمعون اليك واذ هم نجوى

Evet. Hikmetin bu kalbin zümrü tepelerinde ifade edildiği anlamda geniş manasına göre yani Cenab-ı Hakk'ın hükmü esasen isabetli işin perde arkasında olması gerekli olan şey mesela sen ve bunların hepsinin bir dayanağı var. Bir şeye dayanıyorlar, sağlam blokaja dayanıyorlar. Bunların hepsi bir şey var diyor. Onun için bir fezzeki halinde zâlike min mâ vahayleyke rabbuke minel diyor. Sana vahyettiğim bunların hepsi aynı hikmettir. Her işte hikmeti vardır. Abes fiil işlemez Allah. Yasak ettiği şeylerde hikmet vardır, fayda vardır. Dünya ve ukrevi fayda vardır. Serbest bıraktıkları şeylerde, emrettiği şeylerde hikmet vardır. İbrahim Hakkı ifadesiyle her işte hikmeti vardır. Abes fiil işlemez Allah. Ona bir kimse cebriyle bir iş işletemez asla. Ne kim kendi murad eder vücuda o gelir billah diyor. Öyleyse vela tecalma Allah ilahen ahir. Öyleyse Allah ile beraber başka bir tanrı uydurma. Yoksa yerilmiş, rahmetten kovulmuş olarak cehenneme fırlatılırsın. Ya demek Rabbiniz sizi erkek evlatlarla onurlandırdı da melekleri de bir çare kız çocukları olarak kendisine ayırdı öyle mi? Gerçekten siz pek müthiş ve bali çok büyük bir iddia ileri sürüyorsunuz. İnsanlar düşünüp ders alsınlar diye biz Kur'an'da bu gerçekleri farklı üsluplarla, versiyonlarıyla beyan ettik. Kur'an-ı Kerim tefsir usulünde tasrif deniyor var. Ne var ki bu onları daha da kaçırmaktan başka bir sonuç vermedi. De ki faraza müşriklerin iddia ettikleri gibi Allah'tan maada tanrılar bulunsaydı elbette onlar arş sahibi gücü Allah'a üstün gelmek için çareler arayacaklardı. Ama besbelli ki böyle bir şey asla vaki değil. Bakın o da iptiva yani. Göbekleri çatlayasıya burayı ihraz etmeye çalışacaklardı. Enbiya suresinde levkane fihi mualehetun illallahu lefesedata burhani temanu diye usulü din ulemasının ünvanıyla ifade ettikleri gibi levkane fi maliyatin illallah le fesedata sonra fe subhanallahi rabbil arşi amma yasifun buyuruyor. Allah onların iddialarından münezzehtir. Son derece yücü, yücedir, uludur. Yedi kat gök, dünya ve onların içinde olan herkes Allah'a takdis ve tenzih eder. Hatta hiçbir şey yoktur ki onu hamd ile tenzih etmesin. Ne var ki siz onların bu tenzih ve takdislerini anlaşılması gerektiği gibi iyi anlayamazsınız. Bu mevzuda hakikaten da Tesfiyi takdis ediyor mu? Bazı tefsirciler zannediyorum Alüsi merhum da şey yapıyor. Ehlullah'tan bazıları hakikaten o sesleri duyduklarını yani onların inleyeceklerse iniltilerini, sevineceklerse sevinmelerini. Bir örnek olarak hani son zamanlarda bir tür çiçeklerin yanında böyle harbi darptan bahsedildiğinde pörsüdüklerini biz de görmüştük yani bunların. Böyle inşirah verici şeylerden bahsedince onların kendilerini saldıklarını görmüştük. Bunun gibi. Burada botanikten de anlayan iki ağaç arasından geçerken ağacın birisinde Kurtlar bütün yaprakları yemişlerdi. Tam karşı tarafta ağaçlar biz esrarını bilemiyoruz bunu. Yani birine yakınında birisine bir şey musallat olunca diğerinde o mevzuda adeta antibiyotik almış gibi bir metafizik gerilim oluyor. Dolayısıyla onlar yapraklarının tekini bile vermiyorlar onlara gibi. Şimdi anlayamayacağımız şekilde bize beyin mişe indiler sebebi hamdi ki Hazreti Pir çok mektuplarında serlevha olarak bunu zikrediyor. Velakin la tefkahun tesbihun. Fık diyor yani. Zaten bu fıkık bir yönüyle sebebiyle sonucuyla biraz kuzalte mülahazasıyla sebep sonuç mülahazası içinde meseleleri mütalaya alma. Tabiri diğerle meseleye biraz makruti bütüncül bir nazarla bakma. Böyle bakanlar anlayabilirler. Evet, her şey böyle konuşur. Neye binaen konuşur? Çünkü Allah çok halimdir ve çok gafurdur, yargıcıdır. Hocam, Üstadımızın 24. sözünün birinci dalında fırtınalı bir denizden zelzeli bir zeminden sor. Ne diyorsunuz? Orası da elbette ya celil, ya celil, ya aziz. Diyor yani kedilerin ya rahman ya rahim ya rahman dediğinden de bahsediyor yani. Evet. Yadırgamamak lazım bunu. Sen Kur'an okuduğun zaman seninle ahirete inanmayanlar arasına görünmez bir perde çekeriz. Onların iradelerini nefy ederek tamamen cepli bir şey, cepli mutlak değil yani. İradelerin hakkını vermemişler orada. Temayül, meyelan, meyalandaki tasarruf ölçüsünde olsun. Tesavvüt tarafından ibaret olan bir şeyde yapmaları gerekli olan şeyi yapmamışlar. Biz de onlarla senin arana perde kuruz. Dolayısıyla ahirete inanmazlar. O hicabı mesuldan dolayı. Bazen böyle tek hicab geliyor. Hicap ve vakr veya ekimle üçünün bir arada olduğu aynı ayette. Biraz bu vakr deyince biraz kalpteki kılıf gibi bir şey oluyor. Bu hicap deyince de böyle bakıp görememe gibi bir şey oluyor. Onu da söylüyor, arkadan geliyor. Ayrıca başka bir şey daha yaparız. Ve kalplerinin üzerine onu iyi anlamalarına mani kılıflar geçirir. Kulaklarına da ağırlıklar koyarız. Evet. Sen Kur'an'da Rabbini tek olarak andığın zaman nefretle arkalarına dönüp giderler. Onlar senin okuyuşunu dinlerken ne maksatla dinlediklerini kulüs yaparken insanlara siz sadece sihir tesirinde kalmış birinin peşinde gidiyorsunuz. Aklınızı kullanın diye fısıldaşarak vesvese verdiklerini pek iyi biliyoruz. Bak Resulüm, seni nelere kıyas ettiler? Kah şahir, kah büyücü, kah kahin, kah mecnun dediler de nasıl dalalete düştüler? Hem öyle sersemleştiler ki artık yol bulacak halleri kalmadı. Evet, farkı yok. O gün dedikleri gibi şimdi de terör, paralel, yok sülük, yok haşhaşi. Yani gördüğünüz gibi küfür sıfatı taşıyanlar her zaman aynı şeyleri mırıldana gelmişler. Kafir demiyoruz da küfür sıfatı taşıyanlar. Tabi bir de onların arkasından sürüklenen ahmaklar. Amnofisin arkasından Ramses'in arkasından, Hitler'in arkasından, Rommel'in arkasından sürüklenen sürüler. Evet.